Merhaba, bugün Jetpos yazılımını anlatacağım. Jetpos yazılımının içerisinde çeşitli ekranlar bulunur. Hızlı satış, tahsilat, ödeme, raporlar, tanımlar gibi ekranlar mevcuttur. Hızlı satış alanıyla başlayalım. Bu kısımda öncelikle ürün gezgini alanına gelelim. Ürün gezgini alanında KobiERP'de yer alan bütün kategoriler listelenir. Seçilmek istenilen ürün hangi kategoride ise o kategori seçilir ve o kategoriye ait ürünler karşımıza gelir. Ürüne tıklayarak sağ tarafa atılmasını sağlarız. Örneğin gıda ürünlerine girelim. Bu kısımdan kuru gıdaya, kuru bakliyata girelim. Emine Tuncer stoğumuza tıklayalım. Bu kısımda tıkladığımız zaman ekranın sağ tarafına stoğumuzu attı. Veya miktar alanına örneğin 5 yazalım. Bu kısımda Emine Tuncer'e tekrar tıkladığım zaman otomatik olarak miktarını 5 olarak verebiliriz. Ya da tabloda miktar alanına gelip bu şekilde de değişiklik yapabiliriz. Ürün barkod alanından da barkod okuyucu ile ürün okutulursa otomatik olarak ürün bu tablo alanına aktarılır. Tür alanında ise satış ve iade olmak üzere iki seçenek mevcuttur. Eğer iade edilecek bir ürün varsa bu kısımda türünü iade olarak seçebiliriz veya iade fişi olarak da seçim işlemini gerçekleştirebiliriz. Bu tabloya istediğimiz kadar ürün ekleyebiliriz. Satır sayısı, fiş sayısı, tutar toplama alanları bu kısımda görüntülenir. Eğer bir müşteri de varsa müşteri barkodu alanından da bu kısımdan müşteriyi de tanımlıyoruz. Bul diyerek bu kısımdan seçim işlemini gerçekleştirebiliriz. Burada oluşturmuş olduğumuz fatura otomatik olarak KobiERP'ye düşer. Hızlı tuşlar alanına geçelim. Bu kısımda da market örneği verecek olursak, örneğin ekmeğin bir barkodu yok. Hızlı bir şekilde satışını gerçekleştirmek için bu alana ekmek tanımlanabilir. Yani ürün gezgini alanından tek tek ana ve alt kategorilerden ürünün seçilmesi gerekmez. Üçüncü alanımıza geçecek olursak da bu kısımda da özel fiyatlar mevcut. Kart satış fiyatı, özel fiyat 1, 2, 3 gibi özel fiyatlar mevcut. Eğer stoğumuzun özel bir fiyatı varsa bu kısımdan o fiyatı seçtiğimiz zaman tablo alanında seçmiş olduğumuz stoğun özel fiyatı gelecektir. Örneğin özel fiyat 1 bayilere, özel fiyat 2 başka bir müşteriye, satış fiyatı da herkese olarak tanımlanabilir. Güncellenmek istenirse de fiyat güncelle alanından gerçekleştirilebilir. Personel alanından personel seçim işlemi gerçekleştirilir. Fatura KobiERP'ye düşeceği için personelin de orada görüntülenmesini sağlamak amacıyla bu kısım kullanılır. Sağ tarafa da geçecek olursak fiyat göre tıkladığımız zaman örneğin bir müşteri geldi, bir ürün sordu. Bu ürünün miktarını ve fiyatlarını görmek için fiyat gör alanını seçeriz. Fiyat gör seçiliyken rengi mor olur. Bu sayede seçili olup olmadığını anlayabiliriz. Fiyat gör seçilirken şimdi bir stoğa tıklayalım. Ürün gezgini alanına geliyorum.
Bu kısımdan bal küpüne tıkladım. Karşımıza gelen ekranda ürünün adı, miktarı, varsa özel fiyatları görüntülenmiş oldu. Tamam diyorum. Fiyat gör seçildi ise seçmiş olduğumuz stok sağ alandaki tabloya aktarılır. Fiyat görü kaldırıyorum. Bu kısma tıkladığım zaman tabloya otomatik olarak aktardı. Belge iptal denildiği zaman da bütün her şey silinir. Tıkladığım zaman tablomuzdaki stoklarımızın silinmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi birkaç stok ekleyelim tablomuza. Örneğin bir tane stoğumuzu belgeden çıkarmak istiyoruz. Bunun için ürün iptal butonuna tıklarız. Bu stoğu seçtim. Ürün iptale tıklayarak o stoğu tablomuzdan kaldırdım. Askıya al alanında ise örneğin bir müşteriyle görüşüyoruz. Müşteri ürünleri aldı. Bir tane ürün almayı unuttu. Geri döndü. Yani yeni bir müşteri varken askıya al denilerek ikinci bir yeni ekran açılabilir ve müşterinin işlemlerine bu şekilde devam edilir. Diğer ekran arka planda kalmayı sürdürür. Şimdi 3 tane stok seçelim gıda ürünlerinden. Bal küpü, billur tuz ve bir yağ ayçiçek stoklarımızı seçtik. Hesap al butonuna tıklayalım. Bu kısımda hesap tutarı, ödemeler toplamı ve kalan hesap tutarlarını gösterir. Açıklama alanından ise isterseniz herhangi bir açıklama oluşturabilirsiniz. Ödeme işlemleri ise nakit veya kredi kartı olarak gerçekleştirilebilir. Nakit ise bu kısımdan seçim işlemi yapılır. Bu sayede tüm tutarı seçmiş oluruz. Bu tutarın üzerine gelerek kaydı silmek istiyorsak silme işlemini gerçekleştirebiliriz. Veya parçalı olarak da işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Örneğin müşteri 200 TL nakit verdi. Şimdi de nakit alanına tıklayalım. Bu kısımdan 200 TL'yi seçelim. Kapat diyelim. Bize bu kısımda kalan hesap tutarını verdi. Yani bu kadar geri ödememiz olduğunu gösteriyor. Silmek için ise burada 200 TL alanına gelip silme işlemini gerçekleştiriyorum. Parçalı tahsilat da yapabiliriz bu alanda. Yani bir kısmı nakit, diğer kısmı ise kredi kartı ile gerçekleştirilebilir. Örneğin nakit alanına birazını girelim. Bu kısımda 40.65 olarak nakit alanına girdim. Bu şekilde göndermiş oldum. Daha sonra bize kalan hesap tutarımızı 100 TL olarak belirtti. Kalanını da şimdi kredi kartı ile ödeyeceğiz. Kredi kartı alanında iki tane banka seçeneği mevcut. Bu kısımdan bankanın üzerine gelip değiştirme işlemini gerçekleştirebiliriz. Bu alanda yetkili olunan bütün bankalar gelir. Biz burada iki banka kullandırtıyoruz sadece. Başka bir bankaysa da o şekilde seçim işlemi gerçekleştirilebilir. Tek alanından ise taksitli mi, tek çekim mi olarak tanımlama işlemleri gerçekleştirilir. Bu kısma KobiERP'de belirtilen alanlar düşer. Çıkış yapalım. Sağ üst kısımda ise o carinin bilgileri gözükür. Açık hesap alanında ise örneğin müşteri ürünleri aldı ama ödemedi, veresiye gibi düşünebiliriz. Bunu daha sonra ödeyecek. Ama standart olan perakende satışlar carimizde açık hesap alanı gelmez, pasif olarak gelir. Açık hesap yapabilmek için satış ekranından bir müşteri seçmeliydik. Şimdi cari hesap seçip hesap al butonuna tıklayalım. Çıkış diyorum. Bu kısımdan müşterimize geliyorum. Bul dedim.
BYLM İnşaat müşteri firmamızı seçiyorum. Daha sonra hesap al butonuna tıklıyorum. Şimdi açık hesap alanı aktif olarak geldi. Yani standart olarak gelen perakende satışlar carisinde açık hesap pasif haldedir. Bu kısımda indirim de uygulayabiliriz. Tekrar perakende carimizi seçelim. Faturalarımızda bir karışıklık olmasın diye tekrar dönüyorum. Bu kısımdan perakende carimizi seçeceğim. Seçim işlemini gerçekleştirdim. Hesap al butonuna tıkladım. İndirim uygula alanına geldim. Bu kısımdan indirim uyguluyoruz veya toplamı değiştir alanından ise toplam işlemini değiştiriyoruz. Bu kısıma indirim uygulama alanından 0.65 olarak indirimi uyguladım. Ve bu alanda kalan hesap tutarımız 140 TL olarak geldi. Bu alandan ise toplamı da değiştirebiliriz. Örneğin bu alana 100 yazdım ve otomatik olarak kalan hesap tutarı 150 olarak görüntülendi. İndirim uygula yüzde alanında ise yüzde olarak arttırma, azaltma işlemi gerçekleştirebiliriz. Onayda fatura bas alanı parametrelerde kapalıydı. Bu kısma tıkladığım zaman bu alanda bize yazıcı seçimini sunuyor. Bilgi fişi 2 veya 3 tane olarak istenirse bu alandan yazdırılabilir. Bu kısımda ise satış fişi veya perakende satış faturası olarak seçim işlemi gerçekleştirilir. Şimdi hepsini nakit olarak tahsilat yapalım. Bu kısımdan seçiyorum. Onayla diyorum. Bu cariye ait olan satışımız gerçekleşti. Şimdi KobiERP'ye gidip satış faturasına girelim. Bu alanda işlemler, fatura, satış faturasına geliyorum. Bul diyerek bugün oluşturmuş olduğumuz satış faturamızı görüntülüyoruz. Bu kısımdan saat alanına bakacak olursak oluşturmuş olduğumuz fatura burada görüntülendi. Çift tıklayarak faturamızı açalım. Seçmiş olduğumuz kalemlerimiz burada yer alıyor. Cari adı da bu kısımda yazıyor. Fatura kapata tıkladığımız zaman ise nakit olarak faturamızı kapattığımız için kasa tahsilat yazdı evrak adı. Bu şekilde karşımıza gelmiş oldu. Çıkış yapalım. Faturamızın türü ise perakende satış faturası olarak geldi. Şimdi Jetpos'a geri dönelim. Şimdi eklemiş olduğumuz ürünleri programda türünü satış mı iade mi olarak seçeceğiz. Hiçbir şey seçmeden hesap al dersek tür daima satış olarak gelir. İade fişi oluşturmak istersek de iade fişi alanına tıklarız. Bize bir uyarı verir. İşlem satış iade fişi ile kaydedilecektir olarak. Evet diyorum. Bu kısımda iade ödemesi olarak alan karşımıza gelmiş oldu. İadenin tümünü nakit olarak yapalım. Bu kısımdan seçiyorum. Otomatik olarak yukarıda olan hesap tutarını atmış olduk. Onayla butonuna tıklayalım.
Otomatik olarak faturamız KobiERP'de oluştu. Şimdi satış faturası ekranına dönelim. Bul diyelim. Oluşturmuş olduğumuz iade faturası bu alanda yer aldı. Faturamıza çift tıklayalım. Faturanın üzerinde perakende satış iade faturası yazıyor. Seçmiş olduğumuz kalemler de burada mevcut. Aynı şekilde cari adımız da geldi. Yani öncelikle çıkış yaptık. Daha sonra iade ile girişimizi yapmış olduk. Jetpos'ta hızlı satış ekranı bu şekildeydi.